Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nebi. Şimdi köyümü tanıtıyorum. Ben böyle bir tane küçük köy yapmak istedim. Ama acayip güzel oldu. Ay, bir dakika. Şimdi burayı yıkmış abim. Yok, orayı ben yapmıştım. Cam koyacaktım, güzel bir şey. Şimdi ne yapacağım? Köy. Oo, ben unuttum ya. Kazma almadım. Şimdi kazma yapmak için odun toplamaya gidiyorum. Peki üstümde odun varmış ya. Şimdi bunları şunu yapayım. Yaptım mı? Yaptım. Şunları birleştirdik. Mi birleştirdik? Tamam. Ben yaratıcı mod diye bir şey yok. Ben bunları kaç gündür emeğimle yaptım. Şöyle çalışma masasımı aldım.
Ne, videoyu durdurdum.
Ne?
Videoyu durdurdum.
Ne?
Bakayım durdurmuş muyum? Bir bakalım. Tamam, şu an videoyu durdurmamışım lan.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şimdi ben bunu yaptım. Çalışma masasını. Şimdi tekrardan gidip odun toplayacağım. Mecbur. Şimdi şu çakmağı şuradan al. Şimdi arkadaşlar, abone olmazsanız video yok. Like yoksa video yok. 3 yorum yoksa video yok. Yani like, abone, yorum yok. Yoksa video yok. Dıt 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 dıt. Şimdi arkadaşlar videoya abone attınız mı? Attınız. Atmadıysanız videoyu durduruyorum. Şimdi videoya abone olmayı, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi tekrardan başladık. Şimdi şuradaki odunları da toplayacağım. Arkadaşlar siz hangi burçsunuz yorumlara yazın bu arada. Şimdi aldım şunu, tamam. <clears throat> Kaç gündür zor yaptım burayı. Şimdi kaç tane üstünde varmış bakayım. Şimdi 1, 2, 4, 8, 8 tane. 4, 8. Tamam. 4, 8, 12. Tamam. Şimdi şunu açtık.
Ya bunu koyamıyorum ya. A doğru, bu çubuk olmalıydı. Benim koca zeki kafama bak be. Her şeyi düşünüyor. Bu arada eskiden bu kanalın sahibi abim de artık bana verdi bu kanalı. Bu kanal benim. Artık beni görüyorsunuz videolarda. Abone ol. Arkadaşlar Minecraft parodilerine like atıyorsunuz. Bana niye atmıyorsunuz? Niye ayrımcılık yapıyorsunuz? Ha, niye ayrımcılık yapıyorsunuz? Sorarım size. Niye ayrımcılık yaparsınız buralarda? Sorarım. Bu evleri hep kendi emeğimle yaptım. Şimdi kazmayı alıp ya da yok ya direkt ben kum toplamaya gideceğim. Abo. Düştük. Ha, kötü oldu bize. Balık var, balık var, balık var. Somon balığı hem de. Kedi avlayabilirim. Ya kasıyor az bir şey. Size daha köyümü daha tam tanıtmadım. Şimdi köyümün eksiklerini sizlere yaptık. Abo. Yağmacılar gelmiş buraya. Bir dakika. Bekleyin be. Evet arkadaşlar. Şimdi birkaç dakikalık şeyde duracağım. Yaratıcıda. Şunları öldüreyim. Demek ki benim buraya da açtınız he. Şimdi bunların yerini bulacağım. Güzel şeyler yapacağım ama. Allah ekber. Şak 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 şak. Köyümde golem yok. O yüzden bana saldırırlar tabi. Golem gereken tek şey. Tamam, birkaç dakikalık sadece gireceğim. Birkaç dakika. Bakın arkadaşlar, beni kötü şeylere almayın. Ben kötü şey yapmam. Bunu bilin. Ben asla kötü şey yapmam hayatımda. Ama sadece bunları da yapıyorum. Arkadaşlar bu arada 1 milyon abone olunca çekiliş yapacağım artık. 1 milyon.
Şimdi TNT alıp şuraları patlatacağım. Köyüme yer açacağım şuralara. Şuralar. Şuralar. Evet arkadaşlar. Şimdi sizin en sevdiğiniz renk yorumlara yazın. Bekliyorum. Hadi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yazdınız mı? Tamam. Şimdi tekrardan videoya başladık. Şimdi TNT'mi aldım. TNT'yi aldık, tamam. Başka ne alacaktım ya ben? He, doğru. Çakmak. Çakmak benim üstümde vardı. Oy, oy. Şimdi arkadaşlar sadece yapacağım şey şunları yakacağım. En sevdiğiniz yemeği de yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, ben bunları yakıp hemen geleceğim. Bir bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi yaptığım gibi şu kadarını yaptım. Şimdi size köyü tanıtma videosu yapacağım demiştim. Köyü tanıtacağım bakın. Şimdi ben kendi ilk evimden başlayacağım. Şimdi bakın arkadaşlar, burası benim bankam. Elmas, bu var, altın var, para var. Altın öyle şeyler var. Tamam. Şimdi size diğer şeyleri gösteririm. Buraya maden yapacağım. Burası neye? Direkt kaledir. Burası neye? Yatak odası. Koridor. Burası koridor. Bu da meşale. Meşale. Böp. Şimdi yukarı çıkacağız. Şimdi bakın bu. Ne tahmin edin? Odundan. Bu ev. Büyük çatıda büyük bir ev. Yanlış şeye bastım. Şimdi buraya yapacağım şeyler yapacaktım da bir dakika. İlk önce bir şey yapmalıyım. Siz de abone olmayı, like atmayı unutmayın bakın. Bekleyin. Evet arkadaşlar, tekrardan ben geldim. Şimdi yağmur durdu.
Şimdi bak köy burası. Az önce burayı yok ettim. Nasıl yaptığımı anlamadım ama şimdi bakın arkadaşlar. Enes Batur'a abone gönderiyorsunuz. Minecraft parodilerine gönderiyorsunuz. Deli Mine'ye gönderiyorsunuz. Başka, yani diyelim ki bütün 1 milyonluklara gönderiyorsunuz da bana niye göndermiyorsunuz? Göndermiyorsunuz. Size söylüyorum. Bana niye göndermiyorsunuz? Enes Batur tamam. Minecraft parodi tamam. Deli Mine tamam. Ondan sonra Kare Kafa. Diğerlerini de gönderiyorsunuz ama bana niye göndermiyorsunuz? Bakın. Herkese artık kalp atacağım. Az sonra videodan çıkıp herkese kalp atacağım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldim. Herkese dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.